Silah alabiliyorsun bazı loot noktalarından. Başka bir şey alınabiliyor muydu Anıl? Hatırlayamadım ama bu kadardı değil mi?
Bu kadar. Doğru anladım. Herhangi bir sıkıntı yoktu ve artık yavaş yavaş oyunumuz da başlıyor. İlk skor burada Çikolatalı Bazda'dan geldi. Real birazcık da avantajlı olduğunu düşünüyorduk ama 98'e 97 çok hızlı şekilde dönecekler. Canlar yenilendi. A site'ı 50 saniye boyunca onların kontrolünde olabilir. Vlad bir skor çekmeye çalışıyor ama Spunky'den de cevap var.
Vlad maçtan önce ben CZ seviyordum demişti. Bu arada ilk killini de zannediyorum killerinden bir tanesi de CZ ile çıkardı. Yine Vesselam. Ticket'lar birbirine şu an çok yakın. Checkpoint'i ele geçirmeye çalışıyorlar. Aldığı bu kill sayesinde Spunky bu checkpoint'i kontrol edecekti ama Vlad geldi Famas'la birlikte rakibini yakaladı. Checkpoint'i tekrar el değiştiriyor. Burada da evet.
Boostları olduğunu da unutmayalım bu arada. Ciddi de bir hızlanma durumları söz konusu haliyle bir sniper'ın karşısında oynarken de sorun yaratılabiliyor Spunky'den. Yine iyi bir headshot ama Real Enayi şu anda sahne performansını istediklerini elde edememiş gibi. Bir 5-6 ticket kadar geriye düştüler. Pas sisiyle beraber içeriye çıkmaya çalışacak. Orada Molly'nin ardından temiz bir spray ve Selam direnmeye çalışıyor. Vlad da ikinci skoru alınca onlara 15'lere kadar belki de farkın açıldığını göreceğiz. A site değişti. Şu anda B'ye rotasyon atmak durumundalar. Tabii onları da sol üst tarafta haritadan görebiliriz.
Evet, 80, 79 73, yani ticket'lar çok çabuk eriyor. Aynı zamanda karşılaşmanın biraz hızlı ilerlediğini söyleyebiliriz. Bir nade kullanacak Vesselam rakibinin üstüne doğru. Pek isabetli olmadı. Vlad çok daha avantajlı elindeki silahla belki ama UMP ikili gelmişti Vesselam'dan. Takas da hemen Paz'dan geliyor. Arkadaşının ucunu almış oldu. Spunky önemli bir fight. İki taraftan oyuncular gelince bu fight'ı Vlad'a kaybetmiş oldu ve iki oyuncu şu anda checkpoint'i kontrol ettiler. Bu site sayesinde rakibin ticketlarını da eritmeye başlayacaklar. Real Enayi 2 ekibi ilk offline mücadelesinde çok da iyi bir karşılaşma geçirmiyor ilk etapta. Vlad iki tane M4 kill ile birlikte şimdi ticket farkını 15'e kadar çıkarmış oldu. Lig aşamasında hiçbir round kaybetmemişti Real Enayi 2 takımı. Burada ilk karşılaşmayı kaybederlerse pek şaşırmayacağız. Çünkü ticket farkı ve şu anda alınan kill'lere baktığımda gayet favori durumda Çikolatalı Bazda.
Spunky normalde skor katkısı olarak çok ciddi aslında fark koyuyordu. Genel oyuncu anlamında söylüyorum bunu bütün oyuncular için ama şu anda tıkanmış durumda. Diğer tarafta ise Vesselam 2'ye 9 oynuyor. Bunu çözdükleri anda tekrar geri dönebilirler. Yine de artık 50 ticket'ın altına indiğimiz için birazcık daha hızlı davranmaları lazım. Haritadan kaynaklı mı, offline'dan kaynaklı mı bilmiyorum. Bu sorunu aşamayacak gibi duruyorlar. İlk oyunda 1-0'a getirme ihtimalleri var. Şu anda Çikolatalı Bazda'nın pas 1-2 denemesini yaptı orada Ake ile beraber. One tap'ler gelmeyince Spunky tabii ki tecrübeli isim yok ediyor ve Selam da 2-9'dan sonra 4'e geldi. Birazcık daha fark kapatıp öne geçmeye yaklaştılar.
Evet, pas bir yanıcı var önünde. Yerden Bir tane rifle alabildi. Ve Vlad uzaklardan yakalanıyor.
Güzeldi.
Ve Selam düşürdü onu. Ticket farkı nasıl olduysa eridi ve öne geçmeyi başaran Real Enayi 2 ekibi oldu. Ve Selam pazı da düşürüyor. Checkpoint'i de kaybetmişti Çikolatalı Paz'da ve şimdi ticket farkı da artacak. Vlad elinde UMP var. Sağındaki rakibini fark etti. Güzel bir kill aldı. Ardından diğer oyuncuyla karşılaşacak. Spunky'ye karşı bu fight'ı da kazanıyor UMP ile.
Flick gelmedi.
Vlad hakkını veriyor.
Orada UMP'yi sonuna kadar kullanmış oldu. Bu onlara tekrar bir avantaj getirebilir. Tabii ki saat kontrolünü almaları lazım. B tarafında hala 45 saniyeleri var. Vlad 10'a 8 durumda. Paz desteğini vermeye çalışıyor. Sislerin arasından denemeler tutmadı ama <laughs> güzel bir wallbang headshot.
Evet.
Spunky AP'sini kaçırınca kendisi kötü durumda kalabilir.
Zor.
Molly ile beraber kesildi önü. Buraya girmesine izin verilmeyecek ve defansif bir oyun oynamaya çalışıyorlardı. Ve Selam orada kilidi açtı.
Evet. Ya Paz site'ın içerisinde smoke kullanmayı seviyor. Bu smoke etrafında oynayacak.
Evet.
Biraz tilt olabilir rakipleri. Ya Paz'ı vurmak pek kolay değil ama Spunky güzel bir kill aldı. Wallbang headshot, elinde AWP var. Şuraya baktığım zaman AWP için de oldukça iyi bir nokta ve Spunky'den gelen başka bir kill de şimdi hem checkpoint'i kaybettiler hem de kill'leri verdiler. Çikolatalı Paz'da orta bölümde bayağı üstündü. Bu üstünlüğü yavaş yavaş sonlara gelirken rakibine verdi. Paz'ı düşüren de Vesselam oldu. Yani buradan sonra Çikolatalı Paz'da oyunu çevirebilir mi? Çok emin değilim.
Tekrar A tarafındayız bu arada. 60 saniye var. Site'lar değişti. Vlad ufak bir açı yakalamaya çalışıyor ama kontrolü tam olarak şu anda alabilmiş değiller. Tabii iki taraftan da bastırabileceklerini bir kez daha hatırlatmak lazım. Sağlı sollu ayak oyunları var burada. Bir türlü kazanamadılar. Şarjör bitti ama oyuncu düşmedi. Şimdi tekrar ortayı deneyecekler Spunky. Vlad'ı bulunca bu oyunu kopartmış gibi gözüküyor.
Yani. Ve
26-15'ten geri dönmek çok zor. Site kontrolü alındı.
ekranın sağ tarafında hemen A site'da checkpoint. 30 saniye daha devam edecek ve bu site'ı kazanmak zorunda. Vlad Paz ikilisi. Şimdi geldi Paz bu site için fakat hiç beklemediğim bir açıda Spunky tarafından yakalandı. Spunky'nin elinde SG var ama Vlad'da da AK varmış. Asimov ile birlikte güzel bir kill çıkartıyor fakat Vesselam CZ ile rakibini düşürdü.
Oo, çok yakındı.
Ticket'lar bitiyor. Eriyor. Çikolatalı bazılarının pek fazla şansı kalmadı. Spunky'nin CZ killleri üst üste biraz can sıkıcı açıkçası. Ve Real Enayi 2 ekibi rakibine koklattı ama vermedi haritayı.
Aynen öyle. 16-2'den sonra ilk galibiyetlerini alıp 1-0'a getiriyorlar burada. Real NI 2 ekibi iyi bir geri dönüş gerçekleştirdi. Oyunu kopartmamaları en büyük farklardan bir tanesiydi bence onlar için. Birazcık skor katkısında geriye düştüler. Aim hafif yerine oturdu. Ve Selam tekrar Spunky'nin yanına katkı yapmaya başlayınca zaten side kontrolleri de geldiği için artı şekilde devam etmiş oldular.
Ya, evet.
16'ya 8 bitirmiş Spunky.
Spunky de mesela hiç bu kadar zorlanmamışlardı lig aşamasında. Bence biraz maçın başında korkmuşlardır.
Evet.
Daha ciddi oynamaya başlamışlardır bir şekilde. Vlad bu arada ilk kanı döken oyuncu. Spunky ardından Paz'ı yakaladı. 98-98 ticket'lar birlikte ilerliyor. Amaç checkpoint'e ulaşmak ve takımlar şu an A site'ın etrafındalar. A site checkpoint yine devamında Spunky. Paz'ı bulmuş ve ticket'ları rakipte Eritiyorlar, eritmeye başladılar. Yani CZ güzel bir tabanca ama bu mesafede pek kolay değil.
Yok.
Vlad iyi uğraştı ama kill'e erişemedi. Devamında Spunky yine bir headshot açısı var karşısında ve Selam'ın katkısı. Rakiplerini tek tek düşürüyorlar. Ticket farkı erken açılmaya başladı. Vlad'dan güzel bir SSG kill'i offline yaramış.
Aynen öyle. Burada SSG hiç affetmedi ve 28 gittiğini 2.5 KD'si olduğunu hatırlatalım. Şu anda Paz rakibini ufak ufak kovalıyor. Arka tarafından yakalayacak bir dönüş denemesi ama o 90 derece birazcık fazla döndü gibi sanki sol tarafa. Öyle olunca skor kaçtı. Spunky'nin burayı vermemesi lazım. İyi bir filiğin ardından ikili sıkıştırmada Vlad Deagle ile beraber temiz konuşturdu. Şimdi Vesselam'dan cevap var. Kafasını eğdi, göstermek istemedi ve sisin içinden güzel görüyor Spunky. Paz bölge kontrolünü almaya çalıştı ve Selam'la biraz ayak oyunlarına girdiler. C site'a doğru dönecek olay. 50 saniye boyunca burada harita tarafında iki takımın da orayı henüz almadığını görüyoruz. Eight'te yakalandı. Paz için kolay bir skor.
Paz üst üste kill'ler geliyor kendisinden. 16 ticket farkı, bunu birazcık kapatmaya çalışacaklar. Düşmeye başladı. Vlad da yanına gelmeye çalışıyor arkadaşının. Birlikte oynayabilmek için ama Vesselam yolunu kesti. Paz yine tek başına site'da ilk taraftan gelecekler. Kör de atıldı o noktada ve Spunky yardım veriyor. Vesselam'a Paz'ı yakaladılar. Şimdi 79-63 yine haritanın içerisinde ticket farkını da görebiliyoruz. Checkpoint Real NI2 ekibindeydi. Vlad geldi.
Oo.
İki tane kill aldı UMP ile ve 15'e düşürdü tekrar ticket farkını. Checkpoint birazdan el değiştirecek. Biraz geç de olsa bu site'ı kontrol altına almış oldular.
Ya son 10 saniyeyi savunmuş olacaklar aslında burada C tarafında tek başlarına ve Vlad'ın yaptığı hamle tabii ki müthiş kritikti.
Spunky
Her ne kadar çikolatalı bazı burada farkı tam anlamıyla kapatamasa bile büyük ihtimalle eğer bu gelmemiş olsaydı C'yi kaybedeceklerdi, skorları vereceklerdi. Bir anda oyunun tamamen koptuğunu görecektik. Şu anda 15 fark civarında en azından tutmayı başardılar. Rakipleri bir önceki oyun aynısını yapmıştı ve bir geri dönüş gerçekleştirmişti. M4 skoru Paz'dan gelirken Spunky headshot'ı yiyen isim ve Selam tabii kovalamak istedi. Sağlı sollu bakıyor. Arka taraftan gelen sesler birazcık dikkatini dağıtmış gibi.
değişebilir bu arada işin rengi.
İkiliye bir peek.
Yani fazla biraz daha vurmaya başlarsa işin rengi değişebilir. Ama Spunky yine yakalamayı başardı. O. Vlad'da AWP var. Bir kill daha lazım Vlad'a. Kaçırdı ama ikincisinde ıskalamadı Vlad.
Çok iyi.
İstediği kill'i alıyor. Güzel AWP skin ile birlikte Spunky üstüne doğru gelecek Vlad'ın. Spunky bir kill çıkardıktan sonra yine Vlad'a düştü ve Vlad site'e ulaştıktan sonra hemen M4'ünü aldı. Sağında bir oyuncu var. Kendisini koruyabildiği bir tane bariyer fark ediyoruz. Harika bir turnuva aslında, karşılaşma geçiriyor bence Vlad kendisi için ama burada daha fazla ayakta kalamadı. 7 ticket farkı var. Paz bir flashla oynayacak. Site'ın içerisine atladı.
Çok güzel flash.
Yine rakibini görecek açıkta, flash'ın da yardımıyla birlikte iyi bir fight kazandı.
Aynen öyle. Tek sıkıntıları şu anda bu savaşı A'da vermiş olmalarıydı. Aslında C bölgesine odaklanmaları gerekiyor ama zaman değişimini bazen hesaplayamayabiliyorsunuz. Rakibin üzerine gitmek istiyorsunuz. Burada Vlad birebir de Spunky'ye kaybediyor. Silah farkı onun birazcık istediği gibi değildi. Şimdi sağ alt tarafta Vesselam pazı görecek. Bir de üzerine Vlad'ı alacak. Güzel bir skorla beraber KD'sini hafiften düzeltiyor. Saat kontrolünü alıyorlar bir kez daha. 39'a 26. Güzel bir oyun.
Real Enayi 2'den geldi. Uzak mesafe skorlar Spunky'den ve burayı bırakmayacak artık, kaleye çevirdiler. Kolay kolay vermezler. Bu maç bitmiş gibi 2-0'la finale isimlerini yazdırdıklarını düşünüyorum.
Hı.
Bilmem katılır mısın?
Yani buradan sonrasını çevirmek zor olacak. Spunky bu kill'i aldıktan sonra sanki son kozlarını da burada oynamış gibiler. Bazı CZ ile Vesile mi yakaladı? Hani 14-2'den böyle bir comeback falan oldu <laughs> zamanında ama Real Enayi 2 takımına karşı olmadı bu comeback. Biraz zor onlara karşı comeback atabilmek. Vlad bir rakibini tespit etmek üzere 28, özür diliyorum, 20-27'lik bir KD oranıyla oynuyor. Pozitif değil KD. Paz'ınki de çok iyi değildi şu ana kadar. Kill farkı da oluşturamadılar. Zaten hani oyunu metodik olarak en iyi oynayan, lig turnuvasında en iyi oynayan takım Real Enayi 2. O yüzden yavaş yavaş kaybetmek üzereler.
34'e 5.
Evet.
Oyun sonuna geliyoruz ve Real Enayi 2 adının hakkını veriyor 2-0'la beraber. Burada finalin ilk ismi oluyor. Red Bull'da
Ve 2-0 kazanmış oldular bu arada.
çok temiz bir performanstı. Diyecek fazla bir şey yok. Ufak bir tökezlemenin ardından bence en doğru oyunu oynadılar. Sakin kaldılar. Doğru hamleleri yaptılar. Rakibin dezavantajlarını kullanarak üzerlerine doğru yıkmayı başardılar.
Evet ve yani beklediğimiz sonuç ortaya çıktı ama ben yine de Real Enayi 2 ekibinin beklediğim kadar iyi kazandığını düşünmüyorum. Normalde birazcık daha temiz kazanmasını bekliyordum.
Biraz daha evet.
Fakat bundan sonra bir de biliyorsun Red Bull Flick turnuvasında mücadele edecekler. Ayrı olarak TurkNet Invitational turnuvasından sonra oradaki yarı finalde de onları göreceğiz. Bütün güçlerini yansıtmamış da olabilirler. Hani derler ya, Major için taktik mi saklıyorsun? <laughs> Belki o taraf için asıl oyunlarını tam olarak göstermemiş olabilirler. Ve buradan sonra zannediyorum bir haritaları daha var. Bu da Flux haritası olması lazım. Ona da bir geçiş yapacağız muhtemelen.
Evet, ben orada yanlış bir bilgi verdim. Sen düzeltirsen güzel olur.
Evet.
Tabii ki ikinci haritada birazcık daha işler değişebilir. Burada konsept de farklı. Onu da hatırlatmak lazım. Önce bir teleportta oynamışlardı.
Evet. Flux haritası var.
Şimdi aynen ve daha orta şekerli dediğimiz birazcık daha aim fight'ın döndüğü bir harita. Açık alanlar ciddi anlamda site kontrolünü zorlaştırıyor. Bunu yine sislerle birlikte çözeceklerdir ama her zaman kolay olmayabiliyor. Sis içinden gelen atışları gördük. Bunun ne kadar aslında durumu değiştirebildiğini gördük. Bakalım neler olacak.
Ama bir röportajımız olacak.
İsterseniz buyur.
Vlad'la bu röportajı gerçekleştireceğiz. Hemen oraya geçelim. Ama VTR'den sonra.
Bence Özgür abiyle birlikte Can'ın şansı büyük. Çünkü ikincilik, üçüncülük mücadelesi veriyorlar. Özgür abiyle birlikte bir kez daha oynamayı çok isterim. Bunun en büyük nedeni açılış karşılaşmasında onlara karşı oynamamız ve mağlup olmamızdı. Tabii ki burada bir rövanş söz konusu. Finale kalıp kalmamak. Ya bu aslında zor bir soru oldu. Çünkü rakibimiz aslında geçtiğimiz senenin şampiyonu ve 7'de 7 yaparak grup aşamalarında namağlup buraya geldiler. Onlara karşı oynamak gerçekten büyük bir sınav olacaktır. Bizim için yani finalden öncesi, yani yarı finali geçebilmek gerçekten büyük bir zorluk olacak. Ama tabii ki kendimize inanıyoruz.
Sumu taksi. Veririz veririz onu ara ara. Şu ilk başlarda vermeyelim. Evet. Ve tekrar birlikteyiz. İkinci haritaya geçiş yapacağız. Vlad'ın görüntüleri buradaydı. Daha önce bütün oyuncular röportaj gerçekleştirdiler. Onları ara ara yine sizlere aktarıyor olacağız ki kendisi yine ekranlarda görüntüde. <laughs> Bence iyi oynadı. Fena değildi.
Güzeldi canım, ben kesinlikle.
Offline'da da o zaten hani hepimiz internet